Ah, vallahi Kara Erol bu sefer çıldırmıştır. Herifin yüz milyonunu çarptık. Bizi yakalarsa derimizi yüzer. İstanbul'dan tüymek lazım ama nereye tüyelim?
Bizim köye gideriz Şevket. Artık Emine ile evlenmem lazım.
Tamam oldu. Sonunda bir işe yaradım be.
Hoş geldin Osman!
Kaç para istiyorsun? Söylesene. Emine'yi, kızını da alıyorum. Bütün köyü de alıyorum. Kaç para istiyorsan vereceğim. Emine'nin başlık parasını da bir milyon yaptım.
Kızı da vermiyorum, köyü de, tamam mı? Satılık mal yok bende!
Ama ben alırım.
Niye Emine'yi vermedin Osman'a? Çok zengin olmuş diyorlar.
Kısa aklınla işime karışma! Bütün malımı da almak istiyor. Satalım da sokakta mı kalalım? Köyün ağası o mu olsun? Yılların Hasan ağası, Hasan mı olsun kafasız kadın? Rüstem, Hacı Salih'in tarlasını da almak lazım. Tarlayı ucuza kaparsak yaşadık. <laughs>
Sen hacıyı da tezgaha sokarsın.
Hey ya!
Çocuklar biraz daha dikkatli olun. Değil mi yapın? Evet, evet. Hayır, eski yerine. Hah, tamam, şöyle.
Bunlar da ne?
Mühendis herhalde.
Bir halt olmasın. Gidip bakalım.
Bir kere de ben bakabilir miyim?
Git başımdan be.
Eh!
yirmi sekiz yaz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Müsaade ederseniz ne iş yaptığınızı sorabilir miyim beyim?
Çalışıyoruz.
Ha, çalışıyorsunuz demek. Çalışıyorsunuz ama ne işi bu?
İş. İş. Resmi iş.
Anlamadım, ne işi?
Devlet işi. Seni ilgilendirmez. Sonra sen kimsin ya? Topla şunları.
Ee, ben bu köyün ağasıyım, her şeyi bilmeliyim.
İyi iyi de ne yaptığımı söylersem tatsızlık olur. Huzurunuz kaçar.
Bana söyleyebilirsin, benden laf çıkmaz.
Kusura bakma ama söyleyemem.
Hele gelsen benden şöyle, gel gel anlaşırız.
Hayrola baba, nereye gidiyoruz?
Ee, gel hele canım, gel şöyle, <laughs> gel. Al şu beş bini bey, bir yemek yersin. <laughs>
Ha? Bana rüşvet ha? Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
E, rüşvet olarak kabul etme, bir hediye olarak gör.
Ne hediyesi be? Dilenci bile almıyor bunu. Karşında koskoca mühendis var efendi. Çık, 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 çık.
Al şunu. Peki al. Bir on bin daha. Şimdi...
Ha şöyle. Bak şimdi. Bütün köy topraklarıyla birlikte istimlak edilecek.
Desene yandık biz.
Yo, paranızı alacaksınız. Ama ödediğiniz vergi üzerinden.
Ben dönümünü yüz liradan göstermiştim.
Tamam. Dönüm başına yüz liradan alırsınız.
Benim toprakların çoğu tapulu da değil.
Ay, o zaman şapı oturdunuz işte. Tapusuz toprağa para ödenmez. Tapusuz toprak hazine malı sayılır. Gel, dinle beni. Dinle bir dakika. Bak, sakın ağzından bir şey kaçırma, vallahi beni yakarsın.
Ben de bir şey söyleyecek hal mi kaldı? Yürü Rüstem.
Bu iş dallanıp budaklanmadan bütün toprakları satalım ha.
Acaba şehre inip bir soruşturalım mı?